Neden çıkmadı hala?
Birazdan çıkar Şule Hanım. Bazen 5-10 dakika uzuyor ders.
Uçağı kaçırmayayım da.
Yok yok, yetişiriz şimdi. Hah, geliyor işte.
Hadi Gizem çabuk bin.
Aa, anne sen mi geldin? Bir yere mi gidiyoruz yoksa?
Uçağa yetişeceğim Gizem.
Yine nereye?
Dediklerimi unutma tamam mı Gizemciğim? Babanı da üzme. Ben bir hafta sonra buradayım.
Tamam.
Bavullarınızı güvenliğe bıraktım Şule Hanım.
Tamam Ahmet. Ahmet sen Gizem'i babasına bırak. Bekliyor, benim işim uzun. Ben buradan direkt havaalanına geçeceğim. Zaten biletleri ertelettim.
Tamam Şule Hanım.
Al bunları da Gülce'ye güzel bir hediye al.
Of.
Tamam Ahmet, trafiğe takılmadan aralardan gidin, tamam.
Tamam.
Hadi dikkatli olun tamam mı Gizemciğim? Dikkat edin kendinize.
Çarptık mı?
Ey Allah'ım ya. Sakın arabadan inme bak Gizem, sakın. Ya iyi misin sen?
İyiyim.
Ya neden bakmadan çıkıyorsun sen yola? Ya duramasaydım son anda?
Görmedim.
Bir yerin acıdı mı?
Yok acımadı.
Birinden mi kaçıyorsun sen yoksa ha? Bak dikkatli ol. Böyle dikkatsizce karşıdan karşıya geçemezsin. Gel evine götüreyim seni.
Yok olmaz.
Ya neden?
Evim yok benim.
Of, nasıl yok?
Yok işte. Bir şey olmadı zaten.
Bak emin misin? Bak gel bir hastaneye götüreyim seni. Gerçekten hiç içime sinmiyor hadi.
Yok olmaz.
Kızım gel götüreyim.
Yok bir şeyim yok benim.
Üf, peki hadi tamam hadi dikkat et hadi.
Bir şey olmuş mu Ahmet abi?
Yok olmamış.
Görmemiş mi arabayı?
Görmemiş. Evine götüreyim dedim, evim yok diyor.
Nasıl yani? Sokakta mı yaşıyormuş?
Anlamadım ki bir şey. Herkesin başını sokacak bir evi yok ki Gizem. Hayat zor.
Ahmet abi ne olur gidip yardım edelim o kıza lütfen.
Bak olmaz Gizem. Babam bekliyor. Geç kalırsak yeriz paparayı. Ben şuradan bir su alacağım. Çikolata alayım mı sana da?
Yok istemiyorum.
Peki. Gizem bak sana çikolata aldım. Gizem.
İyi gel.
Abi, abiler.
Hadi ya.
Buralarda bir kız çocuğu kaybettim. 7-8 yaşlarında. Gördünüz mü? Ne olur, ne olur söyleyin.
Yok görmedim.
Görmediniz mi?
Görmedik abi.
Of, tamam.
Kolay gelsin.
Akşam şu bahçeye dalarız.
Karnım acıktı ya.
Aa, o lüks arabadaki adam değil mi o?
Bilmem. O galiba.
Çocuklar.
8-9 yaşlarında kumral bir kız çocuğu gördünüz mü? Gözünüzü seveyim.
Yo, görmedik.
Of. Peki eğer görürseniz size bir kart vereceğim, bu numarayı ara, tamam mı?
Tamam.
Size para da vereceğim. Hadi çocuklar.
Tamam. Tamam, sen merak etme.
Para duydun mu?
<laughs>